Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine mükemmel bir Pubg Mobile Challenge ile birlikte karşınızdayım. Bugünkü challenge'ımız arkadaşlar şu şekilde. Silahlar arasından sadece pompalı veya arbaleti kullanabiliyoruz. Başka bir silah kullanmamız yasak. Challenge'ımızın çeşidi diyelim. Mesela akrep falan aldık ya. Şunları bir atalım. Kullanamıyoruz çünkü. Bizim silahımız orada duruyor işte gördüğünüz üzere. dokuz milimlik şey almışım yine. Tabancayı da kullanamıyoruz arkadaşlar aynı zamanda. Bizim silahımız şu anda pompalı. Arbalet bulursak ise arbalet. Bakalım, bence zor bir challenge. Pompalıyla bir maç kazanmak gerçekten zor. Ama başarırız. Pompalı zor bir silah aslında. Yani bir otomatik silaha göre şansı biraz az. Biraz kalabalık bir bölgeye atladık. Nereye atladığımızı da göstereyim şöyle. Burada ikinci pompalıyı da bulduk. Ee, burada arkadaşlar çok kişi var. Bayağı zaten silah seslerini de duyuyorsunuz. Bizim sıkıntımız iyi, hemen bir araç bulup buradan tüymemiz lazım. Burada bizi yerler. Pompalıyla devam edersek. Ki pompalıyla devam edeceğiz. Baksanıza. O yüzden hızlıca buradan ben tüyüyorum. Bu maç, bakın şurada adam var. Bayılttım. Hemen alalım o adamı. Tak. Tak. Güzel. Şu Mecha Godzilla şeyini de alalım ya. Setini de alalım. Güzel bir sete benziyor. Ay, M yüz altmış ikiyi alacaktım. Bir anda aklıma geldi. Şey yapamadığımız, kullanamadığımız.
Vallahi bir anda aklıma geldi. Üzüldüm be. Bu arada şurada motor var. Hemen alıp uçalım buradan. Yoksa bizi burada, bakın şurada adam var arkadaşlar. Oğlum. Şu dağın tepesinde adam var. Gördünüz mü? Şurada da bakın. Elden gösteremiyorum ki. Ama elden ateş de edemeyiz ha. Bakın iniyor aşağıya. Vallahi elden nişan da alamıyoruz. Bunu bırakalım ya. Şöyle şu Mecha Godzilla'yı bırakacağım. Bırak çıplak gidelim ya. Hatta gidelim, ne yapalım arkadaşlar biliyor musunuz? Çıplak da olmayalım şimdi. Şu Mecha Godzilla'yı al. Ha, şurası. Buradan bir çıkalım. Bizim kendi kıyafetimizi alalım. Mis gibi. Hiçbir şekilde engellemiyor. O yüzden onu aldık. Şimdi yolumuza bakıyoruz. Hadi bakalım. Şu küçük kulübelere de girmek istiyorum. Kalibre bulabiliriz. on iki kalibre. Mermi. Evet, sadece polis yeleği seviye bir. Bizde seviye iki var, sağ olasın. Şu alana gidelim bence ya. Küçük bölgelere gidiyorum. O bu arada alan nereye vermiş? He. Şu tarafa gideceğiz. Küçük ve insanın olmadığı bölgelere gidelim. Yem olmak istemiyorum. Pompalıyla mecburen yem oluyoruz. Yani oluruz yani. Pompalı yakın dövüşte pompalımızın çok büyük bir şansı yok. İyi oynamamız gerek. Bu arada şurada araç var. Onu alacağım. Kafama yememek için. Evet, bu araç daha iyi. Araç her zaman daha iyidir. Arkadaşlar alana giderken şöyle küçük, e, evlere rastladım. Yani küçük dediğim küçük bir bölge burası sanırım. Buraya gireceğim mermi bulmak için. Ve bulduk da zaten. Mermi bulmak için. Yoksa işimiz sıkıntı. Yani mermimiz az ki bu tarz, e, silah, yani mesela pompalının mermisi bulmak için birçok eve girmek, yani toplu şekilde bulunmuyor. on kalibre on tane mermi bir yerde bulunuyor. Bir evde mesela on tane bulabiliyorsunuz en fazla. Hadi olmadı o da yirmi. Yani mesela beş elli altı bir girdiniz otuz tane mermi. O yüzden biraz sıkıntı mermi açısından da ve arbelet bulmak istiyorum açıkçası bir de. Arbeleti de bulmak istiyorum. Tabi bulabilirsek. Şu şekilde geziniyoruz ama Evet. Vallahi size bir şey diyeyim mi? Kalbimiz temizmiş ha. Arbeletimizi alıyorum. Arbelet oklarımızı da aldık. Arbeletle bir yargı dağıtabilir miyiz bilmiyorum da. Hadi hayırlısı inşallah dağıtırız yani. Aracımız nerede? Şu pompalımızın şu anda mermisi daha yüksek. Pompalımızla devam edelim. Uzak mesafe arbelet. Yakın mesafe pompalı. Pompalı zaten bir adamı en e, fazla sanırım iki vuruşta öldürüyor ya. İki, bazen üç de olabilir yani. Üçüncü seviye şey buldukları zaman. Eşyaları üçüncü seviye olduğu zaman. O yüzden pompalı aslında avantajlı bir silah ama kullanmayı bilmek lazım. Yanlış yöne gidiyoruz bu arada. Yani dikkatli kullanmak lazım. Tedbirli kullanmıyor, kullanmak gerekiyor. Yoksa iş sıkıntıya biniyor. Arkadaşlar yolda ilerliyordum. Adam buldum. Gördüm yani, buldum dediğim. Onu almaya çalışacağım şu anda. Şu tarafta biri, uzak mesafe. Aracın arkasına pustum. Bu arbaletle başımız belada bizim. Bu arada farklı bir yerden sıktılar. Bak buradan sıkmış. Bayılttık. Arkadaşlar burada adam sayısı biraz fazla. Buradan sağa çıkabilir miyiz bilmiyorum. Bakın şurada da bir adam var. Bu canla buradan sağa çıkmak biraz sıkıntı. Elimden geleni yapacağım. Öldüm. Öyle, yani arkadaşlar yapacak bir şey yok. İyi savaştık. İyi savaşmadık değil. Orada yani pompalı ve arbaletli ancak bu kadar. Orada adam e, bize yardım etti. Yoksa arabanın arkasında ilk çatıştığımız adam bizi öldürecekti. Bir önceki bizi fark etmedi. Onu gördü ilk önce. Onu görünce onu aldı. E, o onu alınca biz de onu aldık. Yani orada birazcık avantajlı olduk fakat üçüncü adam gelince iş sıkıntıya bindi arkadaşlar. Neyse bakalım, yapacak bir şey yok. Bu seferlik de böyle olsun. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like, bir de abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Eğer abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.